Arkadaşlar, benden döner ikinci bölümümü istemiştiniz. Bana abone ol diyorsun diyorum. Abone olmuyorsunuz bana bak. Yazık size bak vallahi. Bir gün sizin de YouTube'unuz oldu mu? Vallahi ben de size <coughs> abone olmam. Bana abone olacaksınız. Hatta abone olmanıza gerek yok. Ya abone olun ya da like atın. Bak onu düşünün. Bir şey yapmıyorsunuz çünkü. Deli deli izliyorsunuz. Ama abone olmuyorsunuz. Ay like atın ya. Like atın. İçimiz rahatlasın. O döner. Hoş geldin bu nefes döner. Her lokma tatlısı bir sefer. Oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Az önce orada kaslı döner gördüm. Hadi bakalım başlayalım. Paramla al sosu alacağız bu bölümde.
Anlaştık.
Like atın bak. Like atmıyorsunuz. Ben sizi izliyorum. En önemlisi bu. Diyorum patates. Bir de bu makineyi geliştireceğiz. Bu sopayı geliştireceğiz. Bu oyun çok güzel bir oyun. Böyle bu oyunu oynamak istiyorsanız Play Store'a girip döner oyunu yazacaksınız. Ve çıkıyor. Var kardeşim bunlardan ya. Aa, sorsora geldi. Xtentasyon hello. Her lokma seni mutlu etmez. Baksana mutlu etmedi. Oh yeah. Gözünü bokunu seveyim. Altın çeyrek ver. Altın çeyrek istiyorum. O öbür abla verdiyse size sen de vereceğim. Xtentasyon. Altın çeyrek vermedi. O kız daha çok verdi. Xtentasyon. Aslında sen zengin değilsin. Yalancı Xtentasyon.
Ben bu arkadaşlar böyle birisi gelirse oyunda size, böyle bir yeşilli adam gelirse buna yemek vermeyin. Neden biliyor musun? Para vermiyor. Al lan. Altın çeyrek vermiyor.
Emrinizdeyim.
Bir de uyuyor ya. Götünü falan kaşıyor. Yemin ediyorum oyunda götünü falan kaşıyor. Abicim dur be. Oha. İşte oyun gittikçe uğraşıyor. Zorlaşıyor. Sen o kadar macikten yalancı gözüne. Uyuma lan. Ağzına sokacağım bunu. Bir de oyunda bağırıyorlar. En sevmediğim şey. Şu kızlara olmaz. Abi ne güzel sakin sakin bekliyor. Onu ver. O altın çeyrek verdi, sağ ol be. Bir de tükürüyor ya. Pislik. Al. Allah. Ekber. Allah'ım inşallah zengin olurum. Amin. Buradayım. Ama ben ona zam yapacağım. Çeyrek altın. Vermediysen hırsızsın. Çeyrek altın vereceğim ben. Yine sen çeyrek altın verirsin. Bak. Kurban götüne. Hadi. Ama nineciğim ben sana... Bakayım lan hapishaneden kaçmış. Döner. Oo, döner. Birazcık bekleyeceğiniz. Kusura bakmayın.
Hemen geliyorum.
Buradasın zaten, nereye geliyorum? Oyun bitti. Haberiniz olsun. Yani gidelim. Gider misiniz? Oo, gidin. Gitsene. Gün bittiyse bunlar içeride kal. Bugünkü kazanç çok. Toplam kazanç çok. Ne? Piko kaç para? 900 900 975 ama 907 975 bunlar sosu. Yani bak 975 am. Çekici ne yapacağız lan? Şu patatesi geliştirek.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Pişman olmazsınız ne lan?
Döner yedikten sonra sindirime patates kızartma makineniz yavaş mı?
Ya ben ne
Bunu alın, gelişmeniz gerekiyor.
Bir şey yaptım ama anlamadım. Patatesi bir şey yaptım ama anlamadım. Ne yaptım bilmiyorum. Oo, daha hızlı. O gittikçe güzelleşiyor, tamam. Ve süresi de hemen bitiyor. Artık şanslıyız abi. Herkese dürüm yapabilirim. Lan.
Zevkle.
Ne zevklisi abi, burada çalışıyoruz şu an. Bir de böyle atıyor ya. Nasıl yere atıyorsa. Tamam, bir tane döner. Hoş geldin bu nefes döner. Bu dede ne ara bağırmaya başladı? Al bakayım. Dede altın çeyrek vereceğim ben. Suratına tükürürüm yoksa o bıyıklarını donuma. Dede altın çeyrek. Oğlum oyun benim değil ya. Dede daha çok zengin. Ben bunu yapmayacağım. Bu şu yandaki bıyıklı dede Bugs Bunny'deki şey dedeye benzemiyor mu? Şu yandaki dede var ya, Bugs Bunny'deki şeye benzemiyor mu? Bir tane Bugs Bunny'de bir tane çok uzun bıyıklı bir şey var. Bir de cüce hep küfür ediyor. Ona benzemiyor. Ben sana vereceğim. Kusura bakma. Altın. Oo, direkt altın geldi. Kusura bakmayın. Lan yine ben yaşlıyım. Bak yavaş yapıyorum. Oo. Aa, Gelmiş. Bak şu yandaki bembeyaz saçlı olan var ya. İşte o benim anneannem. Bak. Bak şu benim anneannem bak. Şunu da göstereyim. Bu benim anneannem. Anneanne hoş geldin. Sen döner yemezsin. Sen dersin. Oo, bir sürü kadın. Anneanne ne bağırıyorsun? Ağzın anneanneye benziyor. Ağzın pis. Ay, hayvan çişi kokuyor ağzın. Anneanne. Hadi, hadi git lan. Gidersen git, bana ne.
Anlaştık.
Kalkışlı boğazın. Küfürbaz ya. Allah'ını gidip. Oo beleş. Tamam hemen. Al. Ya şunu bırak. Ama sen de aynısını istedin. Hile yapıyorsun. Bak şimdi hızlı dakikada nasıl yapıyorum. Vallahi halli muhalli. Evet, güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Üçüncü video için like atmanız gerekiyor. Like atmazsanız üçüncü bölümü yapmam. Hadi görüşürüz.